Irmak motor sürüyor. Motor mu sürüyorsun Irmak sen? Irmak, motor mu sürüyorsun aşkım sen? Motor mu sürüyorsun anne? Ay, o senden büyük aşkım ya. Nehir de Şimşek McQueen'e bindi. Güzel mi? Eğlenceli mi? Beğendin mi Irmak? Çok mu güzel? Hadi tutun oradan, kollarından tutsana, tutsana. Biri motor sürüyor, biri araba sürüyor benim kızlarımın. Yavaş tutun ama düşünürsün, düşersin aşkım. Onu attık ya, dördüncüyü. İsterlerse bir daha alırım. Dur bakayım. Bitti. Uçağı da çal. Binecek mi uçağa da? Tamam, bu bitsin ondan sonra, tamam mı? Tamam. Dur bekle, bindireceğim, bekle. Uçağa mı bineceksin? Tamam. Tamam, seninki de dursun, bineceksiniz, tamam mı? Bekle azıcık. Senin motorun da dursun aşkım. Durdu.